Hepiniz
Arkadaşlar katil olduk.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar video Arkadaşlar yeni seriye başladım.
Arda bir de ikimiz olduk ya.
Kuzenim de başladı. Among Us ve ben videoyu başlatamadım. Tam başladı, katil olduk.
Arkadaşlar adam kestik. Şimdi Abi benim niye kapısını bak.
Kanka ben şimdi burada bir kişi var. Kanka hoş geldin. Yakup ben birisini öldürüyorum. Gel sen de birisini öldür. Koş. Aynı anda bir. Git. 1, 2, 3 bas. Kaç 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 kaç. Yukarı çık. Çıkma. <laughs>
Arkadaşlar ikimiz beraber öldürdük ya.
Evet arkadaşlar çok güzel özellik.
Bu arada ben bir kişiyi öldürmüştüm zaten. Yani benim
Gördüm lan, sen nerede öldürdün? What? Nerede?
Şey oylayalım. I yazan var ya, onu oyla.
Aynen. İyi oynayalım. Arkadaşlar benim adım sığmadı Muhteşem P diye.
Bence onu oylayalım.
Yakup da kan...
Katil yazdım. Katil yazdım az önce. Katil olurum diye katil çıktı ya.
Oğlum düşünsene, ben hep her gün bu isimlerle gidiyoruz, full katiliz.
Bence olur.
Arkadaşlar yeni seriye başladım. Eski serilerde gelsin mi?
Evet.
Ne diyorsunuz?
Oğlum I gidiyor.
Oğlum ben gidiyordum diye korktum. Ha.
Ben de.
Yakup iki kişi daha aynı anda öldürelim mi?
Bence evet. Kaç kişi kaldı?
Kazandık.
Kazandık.
Bakın arkadaşlar. Yakup play again'de kanka.
Beni attı.
Nasıl?
Kod ne? Kod ne?
Aynı kod. Bir dakika arkadaşlar. Videoyu bir tane ellerim. Arkadaşlar şey oldu.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Beni attı.
Aynen girdik, kuzenimi oyundan attı.
Evet arkadaşlar katil miyiz yine?
Katil misin?
Hayır sen.
Yok katil değilim arkadaşlar.
Bakayım.
Hı. Göster. Arkadaşlar mesela şey videoları gelsin mi? Ya pembe katil. Arkadaşlar kanka bebe katil. Arkadaşlar geldim.
Bence bebeği oylasın.
Ay işte geldim. Şey.
Herkes bebeği oylasın bence.
Arkadaşlar beni bebe öldürdü. Pink. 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 He. Arkadaşlar bu arada eski serime geri başlayayım mı? Eski serime geri başlayayım.
Arkadaşlar ben Pro 2 atacağım. Ben de tutabilirim. Bilmiyorum.
Arkadaşlar eski serimize devam edeceğim.
Benim çünkü
Tahmin edin neye?
Hem Brawl'la hem aklıma sesi getirin. Ha şey buldum. Neydi ya? Blockmango'ya o serilere devam edeceğim. Arkadaşlar şu aralar video atamıyorum. Çünkü okullar açıldı biliyorsunuz.
Evet.
Bu bir hafta boyunca ben şey...
Herkes kipe oy vermiş ya.
He?
Kipe oy vermiş.
Ben hiç kimseye vermedim kanka, ben aldım. İşte arkadaşlar bir hafta boyunca tatil.
Ben
Size atabildiğim kadar video atmaya çalışacağım.
Kanki bebekten kaçın bence.
Bebek değil bebe.
Bebekten kaçın.
İşte arkadaşlar
Görev
ben elimden geldiği kadar size video atmaya çalışacağım. Atamazsam kusura bakmayın. Hatta bu arada okullarda gitti. Arkadaşlar kaçıncı sınıfa geçtiniz? Altta yorumlara yazın. Ve derken bak
Pembe pembe. Burak hani şu yanında şu çocuğu var ya hile açan.
Hı.
O da pembeymiş katil.
Geldin mi ya? Ha, hoş geldin. Hehehe. Arkadaşlar. Bilgisayardaki kanalım. Yani bilgisayardaki benim bir tane kanalım var. Ona bu hesabı geçirip.
Arkadaşlar ben yeni hesap açacağım. Adı ne olsun yorumlara yazın.
Harbiden Yakup yeni kanal açacak. Adı ne olsun? Olmadı ben şey yaparım. Yakup'u bir alırım telefonu. Benim olur. Şey yaparım hatta. Kanalındaki videoları ona aktarırım.
Katil misin?
Yok sen.
Ben de. Göster.
Arkadaşlar biz yan yanayız. Katilsek söylemiyoruz ama maalesef ekranları gösteriyoruz.
Şunları izleyin.
Yakup kanka sen Yakup da Paper 2'ye başlamıştı, 2'ye. Paper 2, Paper 2. He? Arkadaşlar ben de ona başlayayım. Siz de başlasın, herkes de kopya çekiyor. Başlayayım ben sizin için. Şu aralar Among Us çok izleniyor. Neden ben de bilmiyorum. Ya!
Kim katil?
Turuncu.
Neredesin?
Dora katil, Dora. Ay işte Dora diyorum. Jung Won katil. Jung Won. Jung Won. <laughs>
Bu mu?
Ne? U değil. U'nun altındaki Jung Won.
Ha Jun.
Jung Won. Arkadaşlar yeni introm olacak. Sizce hangi müziği kullanayım?
Ne katil?
Bana alttaki yorumlardan yazın.
Ben adımı katil koydum. Söylemiştim.
Aynen arkadaşlar, katil koydu. Ben de muhteşem P koydum, yani pro. Beni oyunda görürseniz konuşabiliriz. Yakup ne yapıyorsun kanka?
İyiyim valla, çekiyorum sen.
Ya ya, <laughs> ya oğlum.
Jung.
Ney? Neydi? Zurna.
Jung oynamıyor ya.
Ney?
O yatmadı ya.
Yakup bir şey. Neydi? Neydi sene mi?
Ne?
Neydi? Zurna. Arkadaşlar saçım gitti. Saçımı kestim. Ne yapayım, bir yere bağlayayım dedim. Bir şey yapayım. Hep ben ölüyorum. Aynen. Arkadaşlar Jungwon oynuyor. Full.
Oy kullanmadı.
Arkadaşlar İngilizce çok iyi değil de. Orange. I say what the? Ya Jungwon.
Ne? Ferin.
Lemur. Mendebur. <laughs>
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmasanız da olur ki.
Arkadaşlar harbiden benim kanalımda like atıp abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Kim gitti?
Zil açmanızı, zili ister açınız ister açmayınız.
Kazandık.
O size kalmış. Ama zili açarsanız anında videolardan haberdar olursunuz.
Zil değil.
Bakın ben ding. F, B, J, P, Q, Q, Q. Anam. Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Yanlışlıkla girdim.
Kanalıma abone olup like bildirimleri açmayı unutmayın.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Yorum da yazın ve yorum yazan herkes abone olacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar yorum yazın. Sizin önerilerinize göre yeni videolar çekeceğim.
Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve
Arkadaşlar kuzenim konuştu. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve yeni videolardan haberdar olmak için zil sesini açmayı unutmayın. Yorum.
benden bir zil olsun. Ding.
<laughs> Arkadaşlar kuzenimin kanalı Adile Cool yeni kanal açacak. Ona destekte bulunur musunuz?
Evet arkadaşlar, yorumlara yazın.
Aynen arkadaşlar. Yazın. Ben ona göre kuzenim yeni kanal açtı. Adı Şufu. Şufu ne ya? Şufu diye yazarım. Arkadaşlar iyi bakın, görüşürüz.